Baba top. Patlak bir top.
Patlak bir.
İçi çok patlak.
Tamam. Bizi buraya mı getirdin?
Biz böyle büyüyor. Biz böyle yürüye yürüye bir şey bulamayız ki.
Ne arıyorsun?
Oturak arıyorum da. En üstlerde olması lazım.
Hı? Ne?
Buradan ince.
Çık buradan istersen çık.
Çıkmıyorum.
Ha?
Buradan ineceğiz aşağı.
Ha?
İnmemiz lazım buradan.
Şurada bir yol çıkıyor. İstersen burayı takip edelim.
Baba sen gel burada.
Ormanın içinde kayboldum.
Burada bir sürü oturak var.
Ha?
Oturak.
Orada mı?
Olması lazım da. Gel bakalım.
Ha?
Buradan aşağı ineceğiz. Aşağısı burası ceset gibi bir şey var burada.
Ha? Ne var?
Ceset.
Aa.
Bebek cesedi gibi.
<laughs> Yok oğlum ya.
Baba gel bakalım.
Olsa olsa bebek bezi olur. Bebek cesedi değil. Orman seni büyüledi galiba. Git bakalım, git hadi git. Sen nereden getirdin bizi buralara ya? Kaybolduk ormanın içinde. Hı?
Tamam gel şimdi senin dediğin yere gidelim.
Burada çıkmıyor mu yol ya? Çok yordun beni. Ha?
Gel bir üste çıkalım mı? Bu üstlerde var, ağaçlar var.
Hangi usta?
Galiba onların içinde şey olabilir. Oturak. Gidelim mi?
Oh, kaybolduk ormanın içinde. Nasıl çıkacağımızı da bilemiyoruz ya.
Bak ben biliyorum. Bak orada futbol sahası gibi bir şey var. Bu halı.
Halı mı?
Halı bak futbol sahası.
Hmm.
Halısı gibi.
Tamam, boş ver, boş ver.
Ha şimdi sen önden git.
Buralar çok gizemli yerler. Burada çıkalım bence.
Ben buradan nasıl gideceğimizi biliyorum.
Tamam sen. Takip edelim seni.
Gizemli bir kozalak.
Tamam. Başka? Yukarıya çık bakalım.
Poşeti ver baba.
Tamam, vereceğim vereceğim. Böyle oturacak bir yer bulalım. Bizi nerelere götürüyorsun?
Baba bir yer bulacağız, bir yer bulacağız.
He?
Of.
Ne?
Buralarda olması lazım.
Ne? Ne olması lazım?
Bak iki yön var. Bir yerden gitmemiz lazım.
He?
İki yön var. Ya buradan gideceğiz ya da buradan gideceğiz.
Sence?
Bu galiba buradan gideceğiz. Bak burada sesler geliyor bak. Buna göre ee, oturak yakınız. Buradan gitmemiz lazım. Gel. Gel.
Tamam.
Buradan çıkış yolu benzer bak.
Gel gel gel.
Bak gel.
Gel burada buradan. Buradan.
Oturak. En uzakta oturak var.
Gel.
Ulan sen de şimdi bizi nerelere getirdin ya?
Ha?
Sen bizi nerelere getirdin?
Ya ne bileyim Aras ya. Sen geldin ben de düştüm peşine gidiyoruz.
E, benim dediğim yoldan gidelim. Ben orada oturak buldum ya.
Ha?
Oturak buldum ben.
Otur abi ya.
Gel. Kaybolduk ya.
Bak insanlar gelmişler burada kamp yapmışlar.
O zaman yakınız yani. Biz nereye gideceğiz bak şimdi?
Hı?
Baba bence benim dediğim yere gidelim.
Bu tarafta. Gel. Ne yapalım şimdi orman. Orman macerasına bir son verelim.
Bir dakika. Sen burada dur, ben oraya bakayım.
Buradan mı durayım?
Bir dakika sen. Yok nasıl değil.
Ha?
Gel şuraya bir bakayım.
Hadi geç.
Bir şey yok ki.
Çık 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 çık.
Ya buraya bir aşağıya bak, orada bir sürü oturak var. Gelmen lazım senin.
Şuradan şuradan çıkalım. Gel şuradan çıkalım.
Aşağı in baba.
Ha?
Yine kaybolacağız. Bak orada valla bir sürü oturak var. Yemin billah.
Tamam gel buradan çıkalım buradan. Buradan yukarıya çıkalım gel.
Ya baba. Ya ama yanlış yere gidersin.
Hayır canım niye yanlış yere gidelim?
Ama orada bak, oraya bak. Ha.
E git e git e git e git.
Ne o? Ya yanlış yere gidersen sen bittin baba.
Git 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 git. Gel buradan gel.
Of baba sen nereye gidiyorsun?
Buradan bir yere çıkalım işte. Buradan bir yerden çıkalım. Hı.
Gel. Bak araba yolu orası.
Tamam video. Videoya bir şey söylemek ister misin?
Bir şey değil de.
He?
Bir şey dememe gerek yok.
Tamam işte video dün bir şey söyle. Kapatacağım çünkü.
Yani şu an arkadaşlar kaybolduk. Hiçbir yön gidemedik. Önümüze galiba bir şey çıkacak da korkuyoruz.
Önümüzden ne çıkacak oğlum ya?
Abi bir şey çıkar işte.
İyi tamam o zaman videoyu kapatıyorum. Tamam. Hadi bir el salla.
Tamam.